Ee, daha da fazla zayıflamak istiyorum, daha hızlı zayıflamak istiyorum, dizilerde oynamak istiyorum diyorsanız tatlı yerine balı tercih edin. Her türlü tatlı yerine canınız tatlı isteyince e, birkaç kaşık, yani bir yemek kaşığı bal yiyin. Kuru meyve yerine meyveyi tercih edin. Çünkü kuru meyvenin kalorisi yüksektir. En az üç yüz kaloridir. Meyvede bu kalori elliye düşer kabaca. Peynir yerine, peynirin de kalorisi üç yüz dört yüz beş yüz arasında değişir. Yoğurt ve süt yemeye çalışın. Et yiyeceğiniz zaman haşlanmış eti tercih edin. Haşlanmış. Sebze yemeklerini tercih edin. Kuru yemiş ve yağdan sakının. Ne kadar az kuru yemiş ve yağlı gıda yemezseniz o kadar hızlı kilo verirsiniz. yüz cc yağ dokuz yüz kaloridir. yüz gram kuru yemiş altı yedi yüz kaloridir ama yüz gram yoğurt mesela altmış kaloridir. Farkı anlamanız açısından izah ettim. Bir diğer öneri pazartesi perşembe günleri, pazartesi perşembe günleri sadece protein yiyin. Nedir mesela bu? Ee, süt ve süt ürünleri ve et. Ama özellikle süt, süt ürünleri, yoğurt, yumurta ve et yerseniz, proteinden bunu kastediyorum. Başka hiçbir şey yemeyeceksiniz ama su içebilirsiniz, çay kahve, e, çay kahve serbest ama işte meyveydi, tatlıydı, baldı, sebzeydi, hiç bunlardan yemeden sadece yumurta, süt ve süt ürünleri, kısmen peynir ve kısmen et yenirse e, kilo vermeniz daha da hızlanacaktır.